Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Minecraft 12.1 Build 9 Hunger Games'e gireceğiz. Hadi hayırlısı bakalım. Evet. Arkadaşlar, IP burada. Ben açıklamaya da zaten yazacağım. beta.lbsg.net. İşte portu aynı. Giriyoruz. Register yapmayı bilmeyenler, kayıt yapmayı bilmeyenler için yine açıklamaya da yazarım. Bunu ne yapayım? Arkadaşlar bu adı üstünden BT nereden çıktı ya? Uf. Beta olduğu için çok eksikleri var. İşte ben ne bileyim, oynamayı tavsiye etmiyorum aslında da video olsun diye çekiyorum. Hem siz görün diye yani. Hem de zaten ilk videom bir yani şey olsun, pratik olsun diye çekeyim dedim, yapayım dedim. Yazılar falan küçültülmüş, daha da güzel olmuş bence Hunger Games için. Çünkü 11.1'de bütün koca koca yazılar vardı. Hiçbir şey göremiyordum ben. Önümü falan göremiyordum. Adama vuruyordum. Orada yazılar mazılar çıkıyor, ben adamı göremiyordum yani sarılardan dolayı böyle. Şunlardan dolayı, şunlar. Çok kötü bir duyguydu. Ay hack diye. Speed. Adam hack yapmış. Hack, yek, yek ne ya? Hack yapmış. Ben de yapıyordum 11.1'de. Sıkıntı yok, çok güzel bir şey yani. Ama şöyle kötülüğü var. Ya hızlısın ama yani mesela bir parkur gibi bir şey yapmaya çalışsın da olmuyordu ya. Ben yapamıyordum. Çok kötüydü yani. Oradan zıplıyorsun, oradan zıplıyorsun. Sonuna geliyorsun, çat diye aşağı düşüyordun yani çok hızlı olduğu için. Mecbur kapatıp tekrar yapıyordum. O zaman yapıyordum yani. 30 saniye hadi ya. Oo, çok bekletin. Kaç dakika olmuş? 2,5 dakika. Oo, çok beklemişiz. Hadi.
Arkadaşlar evet dediğim gibi beta olduğu için canınız yenilenmiyor. Bak bunu söylüyorum. Çünkü neden çünkü? Ne diyeceğimi unutuyorum. Çok güzel. Çok güzel. Aa elmas. Vallahi elmas. Onu kim görüp de almadıysa var ya. Kaç kaç. Ne diyecektim ben? Ben ne diyeceğimi yine unuttum ya. Evet arkadaşlar canınız yenilenmiyor. Çünkü mesela canınız gidiyor ya. Şu açlık seviyesi inmiyor aşağıya. İnmediği için de yemek yiyemiyorsunuz. Yemek yemediğiniz için canınız yükselmiyor. Bu zaten beta olduğunu açıklıyor işte yani. Ben diyor betayım diyor yani. Daha benden ne beklersin diyor yani. Koş. Ama tabii koşu falan serbest yani. Bir o güzelliği var. Ana adam elmas da anasını satayım ya. O saldırıyor. Vallahi saldırıyor. Saldır saldır saldır. Uş kaç vurdu be. Kaç vurdu be anasını satayım. Kaç. Ana adam gelmedi dur. Ana bana saldırıyor. Pezevenk. Hiç küfür edesim yok anasını satayım. Evet, bu şey kötü olmuş. Canınız yükselmemiş. Mesela şimdi bak beni bir koyacak. Öldü. Ne güzel Diamond'ın falan da vardı ya. Kaç dakika olmuş? 4-5 dakika oldu diyelim. Evet arkadaşlar. Bu kadar. Ben sadece bir tanıtım olarak yapmıştım. Çünkü ben depolama alanım fazla yok. Videoyu siliyor. Üçüncü defa çekiyorum ben çünkü. O sorunu hallettiğim zaman işte uzun uzun videolar çekeceğiz inşallah. Bir sorunuz olursa işte Hunger Games'e nasıl gireceğim, register nasıl yapacağım, işte o tür şeyler, işte root nasıl yapabilirim gibi şeyler. Yorumlar yazarsanız çok seviniriz. Abonem çok az, 36 abonem var, belki 37 öyle bir şeydir. Abone olmayı unutmayın lütfen. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basın. Yorum atın, eleştirin bizi. Yani çok noobsun diyebilirsiniz. Yani bunlar bir eleştiridir yani. Saygı duyarım. Yani izlediğinizi fark edeyim yani. Ben anlatabiliyor muyum? Yani robot gibisiniz. Nasıl diyeyim? Bazıları şimdi bir izler, hiçbir şey yapmıyor yani. Nasıl bütün herkes şimdi istiyor ya like. Ben de like istiyorum ya. <laughs> Ben de istiyorum like. Bana da verin like. Yani anlatabiliyor muyum? Yani şey yapın yani. Çok kötüsün. Ya küfür bile edebilirsiniz yani. Ben onu söyleyebiliyorum. Ama yani gidip de ibneye küfür etmeyin. Yani beğendiyseniz beğenin.
Yani ben sadece sizden bunu bekliyorum. Ayrıca para mara almıyorum ben bu like'lardan. İşte buna dikkat ederseniz çok sevinirim. İnşallah diğer videolarda daha iyi, güzel oynayacağız. Daha iyi olacak her şey. IP'sini veren vereceğim. İnşallah diğer videolara görüşmek üzere diyelim. Şundan çıkalım. Bak. Bak sen görüyorsun depolamanı bitiyor diyor. Şuradan mı kapatıyor? Yok.